Kirpi Piki!
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
<laughs> Hadi şimdi biraz daha hızlı yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Hadi şimdi daha da hızlı yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
<laughs> Hadi şimdi en hızlısını yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Başa dönüp yavaşlıyoruz.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
<laughs> Hadi şimdi biraz daha hızlı yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Hadi şimdi daha da hızlı yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
<laughs> Hadi şimdi en hızlısını yapalım.
Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak. Göz ve burun, ağızla kulak. Baş, omuzlar ve diz ve ayak.
Tık tık. Orada mısın? Videomuzu beğendiysen abone olmayı unutma. Piki piki.